Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiriyor. Ülke gündeminin en sıcak maddesi ve sizin için derlediğimiz kaynaklara göre durum sadece bir maaş zammı tartışmasının çok ötesine geçmiş gibi. Gelin bugün bu konuyu birlikte masaya yatıralım.
Kesinlikle.
Elimizde e, hem hükümet kanadından gelen ve geleceğe işaret eden yeni açıklamalar var, hem de sokaktan ve siyaset sahnesinden yükselen daha önce pek de görülmemiş bir tepki dalgası.
Evet.
Bizim görevimiz ise tüm bu bilgi akışı içinde satır aralarını okumak, artan siyasi gerilimin ne anlama geldiğini anlamak ve önümüzdeki dönemin emekliler için ne gibi sinyaller verdiğini sizin için netleştirmek.
Burada altını çizmemiz gereken en önemli nokta bence meselenin artık teknik bir zam oranı veya işte enflasyon hesabı olmaktan çıkması.
Tamamen öyle.
Paylaştığımız kaynakların hepsi ortak bir noktaya işaret ediyor. Konu, emeklilik sisteminin adaletine, güvenilirliğine ve bir bütün olarak geleceğine dair hani köklü bir güven krizine dönüşmüş durumda.
Bir güven krizi.
Aynen. Bu yüzden yapılan her açıklamanın, atılan her adımın zamanlaması ve içeriği yangına benzin dökmekle su dökmek arasındaki fark kadar kritik hale geldi.
O zaman en taze gelişmeyle, yani hükümet kanadından gelen o dikkat çekici açıklamayla başlayalım isterseniz.
Lütfen. İktidar partisinin önemli bir ismi kameraların karşısına geçti ve aslında bir nevi mesajınızı aldık dedi.
Hı hı.
Toplumun tüm kesimlerinin, bilhassa da emeklilerimizin beklentilerinin farkında olduklarını vurguladı. Ama asıl e, dikkat çeken nokta cümlenin sonunda geldi.
O reform meselesi, değil mi? Evet, iki bin yirmi altı yılı için büyük bir reform yılı olacak ifadesini kullandı. Yani bugünün sorunları için iki yıl sonrasını işaret eden bir takvim bu.
Evet.
Bu ne anlama geliyor sizce? Bir vaat mi yoksa bir oyalama taktiği mi?
Şimdi bu reform vaadi aslında klasik bir siyasi taktik. Yani kısa vadeli bir acıyı uzun vadeli ve henüz içeriği belirsiz bir kazançla takas etmeyi teklif etmek.
Anladım.
Evet, bugün durumun zor olduğunu biliyoruz ama sabredin, iki yıl sonra her şey çok daha iyi olacak mesajı veriliyor. Buradaki amaç açıkça bugünün acil çözüm taleplerinin yarattığı yoğun baskıyı bir nebze olsun hafifletmek, tansiyonu düşürmek ve beklentileri geleceğe ötelemek.
Ama bunda bir risk yok mu?
Hem de çok büyük bir risk var.
Nedir o risk?
Güven. Bakın, emeklilik sistemi bir vatandaşın devlete duyduğu güven üzerine kuruludur. Siz bugün kazancınızdan bir payı gelecekte size bakılacağı güvencesiyle devlete emanet edersiniz.
Evet.
Eğer devlet bugünün sorununa iki yıl sonra bakarız diyorsa, o iki yıl içinde sisteme duyulan o temel güven tamamen eriyebilir.
Yani zemin kayabilir diyorsunuz.
Tamamen. Yani iki bin yirmi altıya gelindiğinde üzerine reform inşa edilecek bir zemin kalmama tehlikesi var.
İnsanlar kaynaklara göre iki yıl daha bekleyecek sabrımız kalmadı diyor. Bu yüzden bu vaat mevcut öfkeyi dindirmek yerine daha da alevlendirebilir.
Zaten o öfkenin ne kadar alevli olduğunu da madalyonun diğer yüzünde görüyoruz. Paylaşılan kulis bilgilerine göre durum parti içinde de oldukça ciddi.
Öyle görünüyor.
Milletvekilleri, bürokratlar gittikleri her yerde, pazarda, emeklilerin çok sert tepkileriyle karşılaşıyormuş.
Sokakta, evet.
Bu durumun parti içinde ciddi bir rahatsızlık yarattığı, hatta bir kırmızı alarm durumuna yol açtığı konuşuluyor.
Hı hı.
Ve bu rahatsızlık artık kapalı kapılar ardında da kalmıyor.
Kesinlikle kalmıyor. Ana muhalefet lideri Özgür Özel'in sözleri bu durumu çok net özetliyor aslında. Kullandığı ifade çok çarpıcı.
Ne demişti?
Ben böyle bir öfke görmedim. Emeklilerin gözlerindeki ateş bu iktidarı yakacak diyor. Bu siyasi bir eleştirinin ötesinde sahadaki atmosferin ne kadar gergin olduğuna dair bir tespit.
Çok güçlü bir ifade.
Çok. Bir siyasi liderin böyle bir öfke görmedim demesi durumun vahametini anlamak için bence önemli bir gösterge.
Üstelik bu uyarı sadece muhalefetten gelmiyor, belki de daha dikkat çekici olanı iktidar partisine mensup, kamuoyunun yakından tanıdığı bir isim olan Şamil Tayyar'dan gelen uyarı.
Evet, o da var.
O da sosyal medya üzerinden diyor ki bu sorun aşılmazsa emeklilerin öfkesi sandıkta Hiroşima etkisi yapar. Bu Hiroşima benzetmesi çok güçlü.
Çok ağır bir benzetme.
Parti içinden de öyle bir uyarının gelmesi meselenin artık görmezden gelinemeyecek bir seviyeye ulaştığını mı gösteriyor?
Tam olarak bunu gösteriyor. Bu, parti içinde de farklı seslerin olduğunu ve konunun ne kadar hayati görüldüğünü ortaya koyan, hani kontrollü ama çok sert bir çıkış.
Hı hı.
Hiroşima etkisi demek sadece seçimi kaybetmek demek değildir. Bu siyasi bir enkaz, nesiller boyu sürecek bir yıkım anlamına gelir. Bu benzetme, emekli meselesinin artık sadece bir ekonomik başlık değil, iktidarın geleceğini belirleyecek ana fay hattı olarak görüldüğünü anlatıyor.
Yani bir beka sorunu olarak görülüyor.
Aslında bir nevi eğer bu sorunu çözemezsek sadece bir seçim değil, siyasi geleceğimizi kaybederiz uyarısıdır bu.
Bu noktada bu tepkileri besleyen genel bir memnuniyetsizlik havası da var sanırım. Kaynaklardan birinde yer alan bir anket sonucu çok ilginç geldi bana.
O erken seçim anketi.
Evet, vatandaşların yüzde altmışı gibi çok yüksek bir oranının erken seçim istediğini gösteriyor. Bu sadece emeklilerin değil, toplumun genelinde biriken bir huzursuzluğun işareti.
Kesinlikle. O anket verisi büyük resmi görmemizi sağlıyor.
Emekli meselesi bu genel memnuniyetsizlik okyanusundaki en büyük ve en güçlü dalga haline gelmiş durumda.
Neden peki? Neden bu konu bu kadar merkezde?
Çünkü emeklilik toplumun neredeyse her ailesini doğrudan etkileyen bir konu ve yaşanan sorunlar sadece parasal değil, aynı zamanda çok derin bir adalet ve değersizlik hissi yaratıyor.
Adalet hissi.
İşte bu his ekonomik sıkıntıdan çok daha tehlikelidir ve insanları sokağa, siyasete yönlendirir. O yüzde altmışlık oran siyasi karar alıcılar için görmezden gelinemeyecek kadar güçlü bir sinyal.
Peki, o zaman biraz daha derine inelim. Bu öfkenin, bu adalet arayışının temelinde ne yatıyor? Konu sadece maaşların enflasyon karşısında erimesi mi?
Değil, yani o görünen kısmı.
Sizin için incelediğimiz kaynaklar sorunun çok daha yapısal olduğunu, sistemin temel direklerinin sarsıldığını gösteriyor. İlk ve belki de en önemli sorun prim adaletsizliği olarak tanımlanıyor.
Evet.
Yani yüksek prim ödeyenle düşük prim ödeyenin neredeyse aynı maaşı alması.
Bu sistemin şey ruhuna aykırı bir durum. Şöyle bir düşünelim, sizinle birlikte bu durumu bir canlandıralım.
Lütfen.
otuz beş yıl boyunca her ay en yüksekten prim ödeyen bir öğretmenle çalışma hayatının büyük kısmında asgari ücretten prim ödemiş birini hayal edelim. Sistemin vaadi nedir? Sen daha fazla katkı yaparsan emekliliğinde daha rahat edersin.
Normali bu.
Ama bugün geldiğimiz noktada bu iki kişinin maaşı neredeyse aynı seviyeye inmişse, o öğretmenin ben onca yıl neden daha fazla para ödedim diye sorması en doğal hakkı değil mi?
Haklı bir soru.
İşte sistemdeki adalet duygusunu temelden yıkan, insanları sisteme güvenmekten alıkoyan şey tam olarak bu.
Yani aslında bu bugün patlak veren bir kriz değil. Doğru mu anlıyorum?
Hayır, hayır, bir birikim bu.
Bu yıllardır biriken küçük tavizlerin, yanlış politikaların, günü kurtarmak için atılan adımların bir sonucu olarak önümüze gelen bir enkaz.
Kesinlikle.
İkinci sorun da bununla doğrudan bağlantılı. Maaşların en düşük seviyede eşitlenmesi. Yani ne kadar çalıştığınızın, ne kadar prim ödediğinizin bir önemi kalmıyor. Sistem herkesi en alttaki maaşa doğru çekiyor.
Evet, bir havuzda birleşiyor gibi oluyor.
Bu hani ne kadar çalışırsan o kadar alırsın ilkesini tamamen ortadan kaldırıyor.
Tamamen ortadan kaldırıyor ve bu en başta bahsettiğimiz o toplumsal sözleşmeyi, o güven ilişkisini dinamitliyor.
Hı.
Emeklilik sistemi bir neslin bir sonraki nesle bıraktığı bir emanettir. Aktif çalışanlar gelecekte kendilerine bakılacağı umuduyla bugünkü emeklileri finanse eder.
Ama eğer sistem adil ve öngörülebilir olma özelliğini yitirirse, gençler ben bu sisteme neden güvenip para yatırayım ki diye sormaya başlar.
Bu çok ciddi bir tehlike.
Bu sadece bugünkü emeklilerin değil, gelecekte emekli olacak milyonlarca insanın da sorunudur. Yaratılan hayal kırıklığı bu yüzden bu kadar derin ve sosyal.
Peki tüm bu sorunlar ve yükselen tepkiler karşısında masada ne var? Emekliler, sendikalar, muhalefet somut olarak ne istiyor? Anladığım kadarıyla bu talepler sadece daha çok para demekten ibaret değil.
Değil, çok daha yapısal talepler var.
Gelin bu talepleri sizin için netleştirelim. İlk olarak herkesin ödediği prime göre maaş aldığı adil bir sistemin yeniden kurulması isteniyor. Bu sanırım en temel talep.
Kesinlikle en temeli. Bu, sistemin temel ayarlarını düzeltme, yani bir nevi fabrika ayarlarına geri döndürme talebidir.
Anladım.
Yamalarla, geçici pansumanlarla ilerlemek yerine sistemin D N A'sındaki bozukluğu gidermek isteniyor. Bu olmadan yapılacak her türlü zam, altta yatan o derin adaletsizlik hissini ortadan kaldırmayacaktır, sadece geçici bir rahatlama sağlar.
İkinci somut talep, en düşük emekli maaşının asgari ücretten az olamayacağının yasal bir güvenceye bağlanması. Bu emekliler için bir nevi onurlu yaşam tabanı oluşturma amacı taşıyor.
Hı hı.
Bir diğeri ise oldukça önemli, emeklilere ekonomik büyümeden pay verilmesi. Yani ülke ekonomisi büyürken bu refah artışından emeklilerin de hak ettikleri payı alması gerektiği vurgulanıyor. Bu neden bu kadar önemli?
Bu talep çok önemli çünkü emekliyi sadece enflasyona karşı korunması gereken pasif bir alıcı olarak değil, toplumun aktif bir parçası ve ülkenin refahında söz hakkı olan bir paydaş olarak konumlandırır.
Yani biz de varız diyorlar.
Aynen öyle. Siz bu ülkenin büyümesine yıllarca katkı verdiniz, şimdi de bu büyümenin nimetlerinden faydalanmak en doğal hakkınızdır der. Bu sadece ekonomik bir talep değil, aynı zamanda bir saygı ve itibar talebidir. Emekliye sen artık kenarda duran biri değilsin, sen hala bu toplumun bir parçasısın demenin bir yoludur.
Diğer iki talep ise sıkça duyduğumuz teknik terimler içeriyor. Maaşlar arasındaki adaletsizliği giderecek bir intibak yasası ve tüm emeklilere yönelik bir seyyanen zam.
Evet, bu ikisi çok karıştırılıyor.
Bu terimleri duyan ama tam olarak ne anlama geldiğini bilmeyen dinleyicilerimiz için kısaca netleştirebilir miyiz? Aralarındaki fark ne?
Elbette, bu çok önemli bir ayrım. Seyyanen zam en basit haliyle herkese mevcut maaşı ne olursa olsun eşit miktarda bir artış yapılması demektir.
Herkese aynı para.
Aynen. Örneğin tüm emeklilere beş bin T L seyyanen zam yapıldı dendiğinde on bin T L alanda yirmi bin T L alanda beş bin T L zam alır. Bu özellikle düşük maaşları yukarı çekmek için kullanılan bir yöntemdir.
Peki, intibak?
İntibak ise çok daha karmaşık ve yapısal bir düzenlemedir.
Geçmişte farklı dönemlerde emekli olanlar arasında farklı katsayılar ve hesaplama yöntemleri yüzünden oluşan maaş adaletsizliklerini gidermek için yapılır.
Anladım. Geriye dönük bir düzeltme.
Tam olarak öyle. Yani aynı süre ve aynı seviyeden prim ödemiş iki kişinin neden farklı maaş aldığını sorgular ve bu maaşları yeniden hesaplayıp dengelemeyi amaçlar. İntibak, sistemin geçmişten gelen hatalarını düzeltme ameliyatıdır. Seyyanen zam ise bugünün ağrısını dindiren bir ağrı kesicidir.
Çok net oldu. Ve anlaşılan o ki tüm bu taleplerin ya şimdi ya hiç denilerek acilen hayata geçirilmesi isteniyor.
Zamanlama kritik.
Seçim öncesi yapılacak küçük dokunuşların, sembolik artışların artık kimseyi tatmin etmeyeceği görüşü hakim. Zamanlama bu noktada her şeyden kritik görünüyor.
Kesinlikle. Bu talepler listesi aslında bir yardım çığlığından çok bir yol haritası sunuyor. Sistemin neresi bozuldu ve nasıl düzeltilir sorusunun cevabını veriyor.
Evet.
Bu nedenle hükümetin iki bin yirmi altı için vaat ettiği o büyük reform paketinin bu köklü ve yapısal sorunlara ne ölçüde cevap vereceği önümüzdeki dönemin en kritik sorusu olacak.
Ya cevap vermezse?
Eğer o reform bu talepleri karşılamayan yine günü kurtarmaya yönelik bir makyaj operasyonu olursa, mevcut hayal kırıklığı ve öfkenin çok daha tehlikeli bir boyuta evrilmesi işten bile değil.
Evet, bugünkü derinlemesine analizimizde emekli gündeminin en sıcak başlıklarını ve arka planını ele aldık. Tabloyu özetlersek, bir yanda hükümetin bugünün acil sorunları için iki bin yirmi altıyı işaret eden bir vaadi var.
Diğer yanda ise beklemeye tahammülü kalmamış büyük bir öfke dalgası.
Aynen. Hem sokakta hem siyasette giderek büyüyen, adalet talep eden bir dalga bu. Gördüğümüz tablo meselenin basit bir maaş arttırışı tartışmasını çoktan aştığını ve köklü bir toplumsal adalet ve güven sorununa dönüştüğünü açıkça ortaya koyuyor.
Ve tüm bu siyasi hesaplamaların, anketlerin ve ekonomik rakamların ötesinde bu tartışma aslında hepimize daha temel bir soruyu sorma fırsatı veriyor. Bu soruyu da sizin düşünmeniz için bir kenara bırakalım.
Lütfen.
Bir toplum yıllarca çalışıp üretmiş, bu ülkenin her tuğlasında emeği olan büyüklerine karşı olan sorumluluğunu nasıl ve ne ölçüde yerine getirmelidir? Mevcut gündem sadece maaş bordroları ile ilgili değil. Bu, nesiller arası bir toplumsal sözleşmenin, bir ömürlük emeğe duyulan saygının ve en temelde bir ülkenin vicdanının sorgulanmasıdır. Üzerinde düşünülmesi gereken asıl konu belki de budur.